Hangi gelin önce ölecek? Gelin A bir yılan tarafından ısırıldı, gelin B'nin elbisesi ise aniden yanmaya başladı. Her iki gelin de çok tehlikeli bir durumda. Bana önce kimin öleceğini söyleyebilir misin? Bu oldukça basit bir mantık testidir ama herkes fark edemez. Cevabı bulmak için her durumu dikkatlice analiz etmeniz gerekiyor. Dikkatlice gözlemleyin ve cevabınızı yorumlayın. Zamanlayıcıyı başlatıyorum. Zaman doldu. İşte bu bilmecenin çözümü. Biliyorsunuz, biri kolayca gelin A'nın elbisesindeki ateşi söndürebilir veya o elbiseyi çıkarabilir. Öte yandan, gelin B'yi ısıran yılan çok zehirli bir tür. Bu da gelin B'nin öleceği anlamına gelir. Doğru cevapladınız mı?